Yanma tepkimeleri bir maddenin oksijenle gerçekleştirdiği tepkimeye yanma tepkimesi denir. Oksitlenme olarak da biliriz. E burada demir oksitlenmiş, burada bakır oksitlenmiş, bakır oksit oluşmuş. Hepsi oksijenle tepkimeye girmiş. Peki yapısında karbon, hidrojen veya oksijen olan elementleri içeren maddelere organik bileşik dendiğini biliyoruz. Organik bileşikler yandıklarında yapılarındaki karbon atomu sayısı kadar karbondioksit, yapılarındaki hidrojen atomu sayısı sayısının yarısı kadar su oluşturur. E bakalım böyle mi gerçekten? E, yapılarında C üç H sekiz yani propan üç karbon var. üç mol karbondioksit oluşmuş. sekiz mol oksijen var yapısında, mol atom oksijen var ve yarısı kadar e, su oluştuğunu görüyorsunuz. E, etil alkole baktığımda etil alkol yanmış. E, yapısında iki, iki mol karbon var. iki mol karbondioksit oluşmuş. Şu ikisini toplamayı unutmayın. E, altı mol atom hidrojen var. Burada da altının yarısı kadar mol su oluşmuş. Peki hangi maddeler yanmaz diye bir soru gelebilir. Hemen yapalım. En yüksek yükseltgenme basamağına sahip olan maddeler yanmaz. Peki karbondioksit, en, karbon en fazla kaç alabilir? dört. Artı dört alır çünkü dört A grubundadır. E, artı dörtü almayı burada başardığına göre bu tepkime e, e, oksijenle tepkime vermez. Karbondioksit yanmaz. E, peki karbon monoksit yanar mı? Bakalım. Artı iki. Daha yükseltgenebileceği yer var. Yani artı dörde çıkabilir. Dolayısıyla yükseltgenme fırsatı varsa yanar. S O üçe bakalım. Şimdi kükürt altı A grubunda en fazla kaç değerlik almasını beklersiniz? altı. E burada altıyı almış. O zaman yanmaz diyoruz. E, S O iki deseydik, S O iki eksi iki artı dört. Ne yapar? Yanar diyoruz. Bu yanar, bu yanmaz.